Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. İkinci video. Size videonun devamının geleceğini söylemiştim ve şu anda buradayım. <laughs> Bugün Erasmus'u konuşuyoruz çünkü ben öyle istedim. <laughs> Erasmus konuşuyoruz. Bir tane Erasmus videom vardı. Kuzenimle çektiğim. O zamanlar ben daha Erasmus'a gitmemiştim. O gitmişti. Deneyimlerini anlatıyordu. O videoya da buradan ulaşabilirsiniz. Birebir yaşamış bir insan olarak deneyimlerimi sunmak için buradayım. <laughs> O yüzden de Erasmus'la ilgili bir video daha çekmeye karar verdim. Hem de orada o zamanlar çektiğim ve gerçekten psikolojimi tam olarak sizin net görebileceğiniz araya da böyle birkaç tane videolarımdan koyacağım. Böylece hem o günleri yad etmiş olacağız hem de sorularınızı cevaplamış ve beklenen, merak edilen şeyleri cevaplamış olacağım. Ben zaten lisanstayken Erasmus'a başvurmuştum ama olmamıştı. Yani bir şekilde kabul almamıştım. Yüksek lisansta başvurmaya karar verdim ve Köln'e başvurmuştum ve kabul aldım. Köln Teknik Üniversitesi'nden kabul aldım. Köln Technische Hochschule diye geçiyor. Ve sonrasında da işte küçük küçük Almanca'ya başladım falan. Sonra da gittim. Maceraya atılıyorum falan ama işte sevdiklerim de arkamda ama işte onlar da bana destek oluyorlar. Bu psikolojiyle gittim. Şu anda izleyeceğiniz videoda tamamen yüzümdeki o mutsuz ve üzgün ifadeyi görebilirsiniz. Çok farklı bir yerdeyim ve biraz içim buruk. Çünkü Erasmus'a geldim ve Köln'deyim. Bugün ilk günüm. O yüzden biraz mutsuzum çünkü Türkiye'den ayrıldım, işte annemler orada kaldı falan. Böyle bir burukluk var içimde, hüzün var. Bu yeni bir başlangıç benim için. En azından bir 4 ay buradayım.
Sapan ya, birazcık duygusal bir insan olduğumu kabul ediyorum ama gerçekten beni bu kadar etkileyeceğini tahmin etmemiştim. İlk andan itibaren başıma saçma sapan uğursuzluklar gelmeye başladı. Bavulum var, sırt çantam var. Yurda gelmişim ve yurdun akşam 8'de açılacağını öğreniyorum ve sabah da saat 10 ve sonuçta yeni bir ülkedeyim. Tam bir gün boyunca, yani sabah 10'dan akşam 8'e kadar o bavullarla bir yer bulmak zorundayım. Nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Direkt okulun yanındaydı bu arada yurt. Yurda gittim. Böyle bir geri dönüş aldım. Yani kapıda kapalıyız yazıyor. Akşam 8'de açılacaktır falan. Tamamen şok oldum. Sonra o 2-3 bavul ve sırt çantasıyla beraber okulun içinde doğru yürümeye başladım. İşte insanlara soruyorum. Zaten o zaman İngilizce de hani sonuçta çat pat konuşup kendini geliştirmeye gelmişsin. O kadar heyecanlandım ve şeyim ki yani insanlara kendimi anlatamıyorum. Ne yapacağım yani ben bu bavullarla şu an ne yapacağım? Hatta yemek almak için falan parayla alışveriş yapamıyordum okulun içinde. Bir kartın içine para yükleyip alıyordum. O kartım da yok. Sonuçta daha okula daha kayıt bile olmamışım. İşte birinden rica ettim, para verdim, kartını kullandım falan. Yani bu ilk günüm tamamen saçma bir olay silsilesiyle geçti ve kütüphanedeydi sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane koltuk buldum, bavullarımı yanıma dizdim ve akşam 7.30'a kadar falan orada böyle saçma sapan oturdum işte.
Aşırı temiz olduğunu söyleyemem tabii ki. Şöyle bir koltuk var.
Şöyle bir buzdolabı var. Da odam biraz dağınık ama işte yerleştim. Bavullarımı, kıyafetlerimi falan koydum.
Böyle bir yurtta yaşıyordum. Ama ilk geldim 4 tane oda kapısı var ve hani dedi ki kız hani bu senin anahtarın, tek bir oda falan. Girdim ama oda o kadar şey yani temiz gibi görünüyor ama aslında baktığınızda işte yerlerde tozlar var. Mutfak desen sonuçta 4 kişi kullanıyorsun ve 4 kişiden ikisi erkek, biri kız. Yani bir dairede 2 kız 2 erkek yaşıyorsun.
Bugün Köln'deki ikinci sabah, yani geldiğim sabah saymıyorum aslında. Dün çekemedim yani alışma süreci geçiriyorum sanırım. Ama bugün hava çok soğuk. Donuyorum yani. Kaldığım yer yurttan merkeze bir 15-20 dakika yürüme mesafesinde. O yüzden trene falan binmek istemiyorum. Yürümek iyi geliyor. Köln'deki ilk günü saymazsak 4. sabah menemen yapıyorum. Ama boynum çok ağrıyor. Ağrı kesici içtim. İnşallah işe yarar çünkü bugün dışarı çıkıp biraz daha gezmek istiyorum. Şu uzunca bina benim yurdum. Dışı da... Odada durdukça bunalıma girdiğime karar verdim ve dışarı çıktım. Halk için söyleyeceğim şöyle şeyler olabilir. Aşırı iyi İngilizceleri yok bence. Duyduğuma göre yurtta bir çocukla konuştum. Almanya'nın diğer şehirlerinde daha fazla İngilizce konuşan nüfus varmış ama burada çok insan konuşmuyormuş galiba. Oryantasyon döneminden önce biraz boş geçiyor. Yani sonuçta işte Erasmus öğrencileriyle buluşamıyorsun. Tek başınasın yani şu an. Evet, Türkiye'den gelen birkaç arkadaşım var ama onlarla da böyle denk gelemedik falan. Sonuç olarak şu an buradayım. Sandviç yapıyorum. Hani böyle çok fazla para harcamamak için. Biliyoruz ki Euro'nun durumu bayağı kötü şu sıralar. Aldığım krem peynir tereyağıymış. Böyle aksilikler olabilir.
Benim bütün derslerim Almancaydı bu arada arkadaşlar ve yani evet seviyem B1'e yakındı ama sonuçta şu anda mevcuttaki bir dersi Türkçe ya da İngilizce yeni bir şey öğrenirken zorlanıyorken Almanca çok zordu benim için. O yüzden hocalarla sürekli şu telaştaydım yani işte hocam siz bana İngilizce sınav yapsanız, işte bana İngilizce sunum atsanız, ben oradan çalışsam falan bir şekilde her şeyi rayına oturtup İngilizce halletmeye çalışmıştım bu arada her şeyi ve hani sorunsuz bir şekilde geçtim yani başarılı bir şekilde buraya geldiğimde saydırabildim o dersi. Zaten çok fazla ders almamıştım yani 3 tane falan ders almıştım. Artı bir de Almanca dersi vardı. İnsanların bakış açısı ne bir konuya onu da görmek istediğim için derslere de bir tık önem verdim. Ama aynı zamanda da gezmemden de tabii ki eksik kalmadım. Birçok şehir ve ülke görme fırsatım oldu.
Evet arkadaşlar, şu an Aachen'a geldim. Bu eyalet içinde ulaşım ücretsiz. Bütün Eyaletteki şehirlere trenle ücretsiz bir şekilde öğrenciler okula yatırdıkları harçtan dolayı ücretsiz gidebiliyorlar. Biz de Aachen'a geldik trenle. Yaklaşık 1,5 saat falan sürüyor trenle buraya gelmek. Zaten çok küçük bir yer, yürüyerek her yer bitiyor yani kolayca.
Şu anda Hollanda, Almanya ve Belçika'nın yollarının kesiştiği bu ünlü bir nokta var. Oralardayız. Yani o nokta nerede tam olarak bulamadık ama şu an yani işte burası Aachen tarafı. Büyük ihtimalle şurası Belçika. Değil mi?
Ya. <laughs>
Yani burası da Hollanda herhalde diye düşünüyorum ama tam bilmiyorum.
Ne?
Sahte kavga çıkaracağım falan.
Evet, Federal Almanya Cumhuriyeti'nin başkenti Bonn'dayız.
Sokakta.
Evet, bugün Bonn'dayız. Şu arkamda görmüş olduğunuz bina Rathaus, yani belediye binası. Şu anda Beethoven'ın evine geldik. Beethoven burada doğmuş, büyümüş mü? Büyüdüğünden emin değilim, burada doğmuş. Şu anda kiraz ağaçlarının olduğu sokaktayız.
Màn hình đi. Như thế trông đẹp hơn.
Çok güzel burası. Bugün Frankfurt'a gidiyoruz. Yanımda Carla var. Burada tanıştığım bir arkadaşım. <laughs> Flixbus'la gidiyoruz. Bakalım yolculuğumuz başlıyor. 3 saatlik bir yolculuk. Arkamda kocaman bir E görüyorsunuz. Çünkü şu anda Avrupa Bankası'nın önündeyiz. Orada buraya, yani Frankfurt'a Almanya'nın Manhattan diyorlar. Çünkü büyük binalar falan var. Normalde Almanya'da hani böyle binalara çok rastlanmıyor aslında. Rathaus. Genelde Rathaus'lar zaten merkezde oluyorlar. Pazar günü olmasına rağmen burası bayağı kalabalık yani. Fransa'ya geçeceğiz. Otobüsüm gece 1:30 gibi. 6-7 saat falan sürüyor. Erasmus'ta tanıştığım arkadaşlarımla beraber Fransa'ya gittik. Fransa'da yani mükemmel, böyle tam bir Fransız'ın evinde kaldık yani. Böyle ev iki katlıydı bu arada. Altta adamın kendisi yaşıyor, üst katı kiralıyor. Airbnb'den kiralamıştık. O kadar güzeldi ki yani evin her yerinde plaklar, işte caz müziğe atıfta bulunan resimler. Adam bu arada İngilizce bilmiyordu. Fransızca biliyordu sadece ve biz Google Translate'ten böyle Siri'den biz konuşuyoruz, o çeviriyor, o konuşuyor, biz şey yapıyoruz falan. Böyle çok saçma ama bir şekilde anlaşıyorduk. Fransa'da yani gerçekten aklımda, hayalimi kurduğum bir sürü şeyi gerçekleştirdim. Sıcak şarap içtim, croissant yedim Eyfel'in karşısında, Eyfel'i orada karşısındaki çimlere oturup Eyfel'e bakarak müzik dinledim. Fransa'ya ek olarak Belçika'ya gittim, Hollanda'ya gittim ki onunla ilgili farklı güzel bir anım var. Onu birazdan bahsedeceğim. İtalya'ya gittim, kardeşim geldi. Bu arada yani ilk baştaki videoda moralimin ne kadar bozuk olduğunu söylesem ve o zamanlar bana bir tık kötü hissettirse de sonuçta bu bir alışma dönemiydi benim için. Bütün 5 ayım, yani orada kaldığım 5 ayım tabii ki böyle geçmedi. Buradan Erasmus'a gidecek insanlara şunu söyleyebilirim. Bence hayatınızda yapacağınız en güzel deneyimlerden biri. Hem farklı kültürler görmek anlamında hem de tek başınıza
Yaşayacak olmanın da vermiş olduğu bir özgüven, kazandırdığı bir özgüven var. Bu Erasmus videosu daha uzayabilir. Çok fazla şey var konuşulacak. Ben böyle o zamanlarla ilgili küçük çektiğim videoları hem sizle paylaşmak istediğim için böyle bir video çekmek istedim. Alta yine yorumlarınızı yazarsınız. Sorularınıza göre bununla ilgili yine bir farklı bir video çekebiliriz. Daha soru ağırlıklı. Bu biraz daha deneyim ağırlıklı bir video oldu. Bir sonraki videoda da Hollanda'daki evlilik teklifini ve sonrasında başlayan evlilik süreciyle alakalı deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer bir sonraki videoyu izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone ol tuşuna olabilirsiniz. Ayrıca zile de basmayı unutmayın ki ben video yüklediğim zaman size bir bildirim gelsin. Videoyu likelamayı da unutmayın. Çünkü bunu yapmanızı çok istiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizi seviyorum. Bir sonraki hafta görüşürüz. Bye bye.